Endüstriyel bakım onarım elemanı, elektrik, elektronik alanında fabrika, atölye gibi işletmelerdeki sistemlerin bakım ve onarımını yapan nitelikli kişidir. Bu meslek, elektrik ve mekanik konularına karşı ilgili, alet ve makinelerle uğraşmayı seven kişiler için uygundur. Endüstriyel bakım onarım işlemleri teknik bilginin yanı sıra el becerisini de gerektirir. Meslek elemanlarının sabırlı, dikkatli ve titiz olması önemlidir. Elektrik elektronik alanında lise eğitimini tamamlayan öğrenciler, ilgili meslek yüksekokullarındaki 2 yıllık ön lisans programlarına sınavsız kayıt yaptırabilir. Ön lisans programını başarıyla bitiren bir öğrenci, dikey geçiş sınavından yeterli puanı alırsa 4 yıllık fakültelere geçiş hakkı kazanır. Meslek elemanları her türlü elektrikli makine ve ekipmanın periyodik ya da koruyucu bakımını yapar, arızalarını giderir. Elektronik sistemlerin periyodik bakımı, cihazların ayarlanması da bakım onarım elemanlarının işidir. Ayrıca elektronik sistemi devreye almak için hazırlık yapmak da meslek elemanlarının görevleri arasındadır. Çalışma ortamları kapalı ve gürültülüdür. Meslek elemanları genellikle ayakta çalışır. Çalışmalar sırasında dikkatli, titiz hareket etmek önemlidir.
İş bulma imkanı kolay, maddi imkanları kuvvetli. Onun için bu mesleği seçtim.
Endüstriyel bakım onarım işlemlerini yaparken zaman sabiteleri, röleler, optik elemanlara ihtiyaç vardır. Meslek elemanları motor ve ısı kontrol devreleri, elektronik devre ölçü aletleri, mikro işlemciler, çeşitli bilgisayar programları ve donanımları da kullanırlar. Bu alanda iş bulma olanakları geniştir. Mesleki eğitim almış kişiler, endüstri işletmelerinin elektrikle ilgili birimlerinde, elektrik santrallerinde, fabrikalarda, şantiyelerde kolaylıkla iş bulabilir. Ücretler, iş yerinin büyüklüğüne ve ücret politikasına, kişinin deneyim süresine göre değişiklik gösterir. Meslek elemanları isterlerse kendi işyerlerini açabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.